Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün takipçim Hasan Yaşar'la oynuyoruz. Hasan'ın takımına bakabilir miyiz? Hızlıca şöyle dört bin dokuz yüz otuz gücünde bir takımı var. Çok güzel, güçlü bir takımı var. Hasan'la oynadığımız maçlarda bayağı zorlanıyorum arkadaşlar. Bakalım bugün de zorlu bir maç olacak mı? Büyük ihtimalle zorlu bir maç olacak. İnşallah gollü olur. Zevkli bir maç olmasını diliyorum. Evet, maça ben başlıyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Şöyle ortaya doğru oynadım. Gullit'i gördüm. Gullit'ten güzel bir hareket. Romario. Romario sağ ayağını aldı. Vurdu ve golü attı arkadaşlar. Yeni transferimiz Romario golü attı. Güzel bir gol attı Romario. İlk dakikalarda golü bulduk. Pozisyonun tekrarını göremedik. Güzel bir golle maçın başında öne geçtik arkadaşlar. Beckham'la gelmeye çalışıyor. Güzel bir ara pası. İçeriye dönmemesi lazım. Orada Melih'le kestim. Cezalı oyuncum vardı. O yüzden Melih'i koymak zorunda kaldım. Güzel bir şut kalecimiz. Güzel bir kurtarışla kurtardı. Beckham'la korneri kullanıyor. Sert bir orta içeriye doğru Melih'le uzaklaştırdım. Beckenbauer almaya çalıştı. Kante ile çıkıyorum şimdi. Önüm bomboş. Romario'nun koşusunu gördüm. Sağ tarafı deneyeceğim arkadaşlar. Sağ tarafı denedim ama çok sağa attı. Orada topu çalabilir miyim? Sağ tarafı derken ortadakileri düşündüm ama o en sağa attı. Vidal'le çalabilir miyim o topu? Oo, güzel bir voleyle pası verdi. Duvar pasına girmemesi lazım. Duvar pasına girdi, gördüm ve kalecimiz kurtardı arkadaşlar. Duvar pasını engelleyemedim orada. Duvar pası orada tehlikeli olacaktı. Tekrar korneri kullandı. Falsollu bir orta. Kafayla uzaklaştım. Beckenbauer sol ayağıyla vurdu. Defansa çarpan top kornere gitti. Baskı yemeye başladım arkadaşlar. Baskı yemeye başladım. Bu baskıyı atlatmam lazım. Bir güzel ortada bomboş kafa çizgiden çıkarttı arkadaşlar. Beckham'ın ortaları çok tehlikeli olmaya başladı. Büyük baskı yedim. Bu, bu baskıyı atlatmam lazım. Şu Gullit'le ortaya kapatmaya çalışacağım. Tekrar orta. Yine aynı top. Bu sefer direkten döndü. Ee, güzel bir taktik bulmuş arkadaşlar. Hasan o taktiği de uygulamaya çalışıyor. İki pozisyonunda şansım yerindeydi. Bana çarpan top Messi'ye gitti. Tekrar alabilir miyiz? Scholes'ta direkt dikine oynadı. Duvar pasına girdi Messi ile. Kaleci alırsın onu sen. Kaleci o toplarda biraz pasif kalıyor. O topu alabilseydi kornere gitmezdi. Kornerler çok tehlikeli olmaya başladı. Ha, kornere gitmemiş. Out'a gitmiş arkadaşlar. Güzel oldu. Bu tehlikeyi bir nebze de olsun uzaklaştırmış olduk. bir sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor.
Hernandez topu tutup kontrol edip pası atana kadar Beckham orta sahadan gelip topu alıyor. Tek pasta Kante'yi gördüm. Vieira'yı gördüm ortada. Romario'yu gördüm. Rashford'u kaçırmaya çalıştım ama Romario topu arkasına alıp topu atmaya çalıştı. Evet, Romario'nun takım ruhu arkadaşlar düşük. Yeni transfer olduğu için henüz daha takımı ısınamamış. Maçın ilk yarılarında Romario'yu oyuna koyuyorum. Maça ısınması için Vieira'dan Romario'ya. Romario'dan köşeye gördüm. İki kişi orada topa baktı. Ve top da onlara bakınca top taça çıktı arkadaşlar. İki topu, iki kişi topu izledi orada. Romario'ya baskı yapıyorum. Orada Vieira ile alamadık mı? O kötü oldu. O kötü oldu. İndiremedik de Rummenigge'yi. Pası verdi. Oradan offside var. Evet. Ronaldo offside'da kaldı. Net bir offside. Dakikalar otuz. otuz birinci dakika arkadaşlar. bir sıfırlık üstünlüğüm devam ediyor. İlk bir pozisyon buldum. Onu da gol attım. Şanslıydım. O top bizde kaldı. Vidal'de. Vidal'den Hernandez'e şöyle içeriği gördüm. Duvar pasını Gullit'e atacağım ama Gullit çok geri çekildi. Romario alabilir mi topu? Alamadık. Orada avantaja bıraktı. Döndürmeyeceğim. Döndürmemem lazım. Döndü. Tekrar bir hareket yapacağım. Hayır, Ronaldo'nun önünde kalmaması lazım. O top kestik onu. Son anda kestim. Son anda kestim. Vidal'le çıktık. Tekrar Vidal'e. Vidal'den Romario'ya. Sağ taraf boş. Ne yaptın Romario? Kaleye doğru bir şut geldi. Henüz güzel bir oyun kuramadık. Orada bizde kalır mı top? Yani o top o kadar düz geldi ki direkt rakibe gitti. Duvar paslarına girmeye çalışıyor. Duvar pasını engellemem lazım. O şut benim için güzel oldu. Şöyle hemen yan tarafa oynadım. Dakika kırk dört, uzun oynayacağım. Orada topu çaldırma. Çok güzel. Orada topu çaldırma dedik ya, direkt onu adama attı. Uzun oynayacağım yine. Klostermann'la Romario'yu arkaya kaçırabilir miyim? Delik de orada. Orada bir hata gelir mi? İlk yarı arkadaşlar. İlk yarı bir sıfırlık üstünlüğümle sona erdi. Çok baskı yedim. Bir tane pozisyon buldum. Onu da gole çevirdim. Bakalım bunu koruyabilecek miyim? İkinci yarıda şöyle bir şey yapacağım. Romario'yu Romario'yu biraz alalım dışarıya arkadaşlar. Kimi koyalım buraya? Buraya e, Ronaldo'yu koyalım. İlk değişiklik hakkımızı kullanalım. Romario'yu bu şekilde biraz daha ruh, takım ruhunu arttırabilirim Romario ile. Aşinalığını arttırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle ilk yarılarda oynatarak.
Ronaldo ile ikinci yarıya başladı. Uzun bir top. Rummenigge'ye doğru kaleci aldı. Şöyle yan tarafa direkt Kante'yi gördüm. Kante'den Klostermann'a. Kante'nin önüne yuvarladım. Rashford kaçıyor. Ronaldo'ya tekrar Rashford'a önüne bırakacaktım ama Sağır orada sezdi ve topun önüne geçti. Gullit, Gullit'in önünden geçiyor toplar. Hayır, Hernandez orayı boşaltma. Duvar pasına girmemesi lazım. Arka bomboş. Düşür onu, indir onu, vur, uzaklaştır gitsin. Çok uzaklaştıramadı. Vieira'ya kadar geldi ama top yine rakibe gider mi? Şöyle uzaklaştım. Ronaldo'ya doğru geldi. Kafa vuruşu Vidal'de kaldı. Ronaldo de-, defansın arkasına sarktı. Top yüksek bir top. Orada topu geri çektim. Ortayı içeri yap. Güzel orta gol getirir. Oo, oo, direkten döndü. Rashford'un rovaşatası direkten döndü. Gol olsa harika bir gol olacaktı. Tekrar bir atak yapacağım. Vidal vurur oradan. Gelişine vurdu ama Ederson için kolay bir top oldu. Orada Rashford'un rovaşatası direkten döndü. Güzel bir gol olacaktı. Biraz daha rahatlamış olacaktım ama şansım yerinde değildi. Duvar pasına girmemesi lazım. Hernandez kademeye girdi ve aldı topu. Şöyle ortalayalım. İleriye doğru kaldırdım topu. Kante'ye doğru. Klostermann. Şöyle direkt Rashford'u gördüm. Rashford'dan back. Nereye attın onu Rashford? Rashford nereye attın onu? Direkt Beckham'a pas oldu o top. Delikle araya girdim ama top yine rakipte kaldı. Rashford'la aldık. Tekrar kaptırmamamız lazım. Güzel, Rashford defansa yardıma geldi. Gullit'le çıkıyorum. Orada Rashford'un koşusunu gördüm arkadaşlar. Kaleci uzaklaş. Kale boş. Vidal boş kale yerine topu neredeyse taça vurdu. Vidal neredeyse topu taça vurdu. Kale bomboştu. Topu durdurup da vursaydım daha iyi bir sonuç elde edebilirdim. Dakika yetmiş beş. Orada topu aldım. Ona faul verdi. Şu topa faul verdi. Rashford biraz yoruldu mu arkadaşlar? Rashford'a bakmak istiyorum. Bir değişiklik yapabilirim. Bakalım Rashford'un durumu nedir? Orta derecede yorgundu ama e, iki değişiklik hakkımız var. Onları kullanalım. Boşta durmasın. Evet, Gullit, Gullit bayağı yorulmuş arkadaşlar. E, Rivaldo'yu koyalım. Rivaldo'nun da yeni transferlerimizden Rivaldo. Onun da aşinalığı biraz düşük ama şöyle ara ara oyuna sokup aşinalığını yükseltmeye çalışıyorum. bir sıfırlık skor devam ediyor. Bakalım koruyabilecek miyim? Son on beş dakikada Mbappe ile baskı yapıyorum. Orada topu alabilir miyiz? Alamadık. Oyun kurmasını engellemem lazım. Oyun kurmasını engellemem lazım. Hayır, döndürme. Güzel. Fernando Torres arkadaşlar sol ayağıyla vurduğu için pek etkili olamadı. Kötü ayak kullanımı.
Güzel çıktık. Güzel çıktım arkadaşlar. Pas geçmedi. Tekrar top Ronaldo'da. Klosterman atağa kalktı. Duvara girecektim ama Klosterman çok ağır kaldı orada. Topu tekrar alabilir miyiz? Alamadık. Bu hatayı engellememiz lazım. Sağ bekimiz ileride kaldı. Sağ bekimiz ileride kaldı. Ve Fernando Torres'e ara pası geldi. Ayağından açtı. Ne yapıyorsunuz orada? Lan ne yapıyorsunuz? La! Yani uğraşsak arkadaşlar, uğraşsak böyle bir gol atamayız yani. Şu kaleciye bakın, defansa bakın, şöyle şuna bakın arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Denesem kaleye vursam kaleye girmezdi belki de, dışarı giderdi top. Topu kaleye attık. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz yani. Çok ilginç bir gol attık kendi kalemize. Şimdi defansın arkasına bir top. Evet, kaleci Lafont çıktı ve aldı. Uzun vuralım. Son dakikada kendi kalemize attığımız golle arkadaşlar maç bir bir gitti. Bitti. Hasan'a teşekkür ediyorum. Bana eşlik ettiği için güzel bir maçtı. İlk yarı çok baskı kurdu. İkinci yarı biraz daha dengeledim ama şanssız bir golle bir bir bitti maç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.